Oo, çok severim. İçeri gitmeden bunu yiyeyim bakayım. Aa, burada çilek üzümlü kefir de varmış. Oh, çok severim. Aa, aa, ay, ay. Çok yoruldum. Şuraya biraz yatsam mı acaba? Biraz dinleneyim, ondan sonra ben bunları yiyeyim. Evet, evet. Aa, aa. Oo. Biraz uyku iyi gelecek. Karnım da aç ama şöyle koyayım.
Tuana, Jülide'nin karnı acıkmış. Ona biraz ödül mamasından verelim mi kızım?
Hı hı. Ben, bana ver.
Al sen ver hadi elini. Aç avucunu böyle anneciğim. Jülide al kızım. Pis, pis, pis. Aferin kızıma. Bir tane daha vereyim anneciğim.
Çok da
Aa, çok mu acıkmış anneciğim? Hadi bakalım Jülide'ye kızım. Çok mu acıktın? Ay nasıl kıtır kıtır sesler geliyor. Hadi bakalım. Seviyor bunu biliyor musun anneciğim?
Hı hı.
Jülide. Tuana. Kızım içeriden sesler geliyor. Kim geldi yine evimize anneciğim?
Ah, senin bayıldım.
Hello Neighbor mı geldi yine? Gel bakalım, belki başkası gelmiş de olabilir anneciğim.
Anne bir tane daha, bir tane daha ver.
Hırsız falan mı geldi? Hadi bunu ver de gidelim anneciğim gel. İçeride kim var bakalım. Jülide'yi alacak mısın annem? Düştü mü yere?
Evet.
Tamam hadi gel.
Evet.
Bana horlama sesleri geliyor içeriden anneciğim. Yine kim geldi evimize? Hadi gidelim gel. Koş anneciğim gel. Hadi bakalım. Allah Allah. Dur sessiz ol Tuana. Tuana sessiz olmalıyız. Dur anneciğim dur dur dur. Şuradan bakalım kim gelmiş. Kim uyuyor içeride? Kapını uzat şöyle. Ay. Tuana. Dur annem. Jülide'yi ver bana. Gel kızım gel. Gel Jülide gel. Ay elimi ısırdı eşek. <laughs> Dur bırak elimi ısırdı dur dur. Koy yere koy yere. Jülide. Jülide ses yapma lütfen. Jülide. Anneciğim. Ay Hello Neighbor mı gelmiş? Kim bu kafası böyle renkli renkli olan? Ay Tuana. Hello Neighbor gelmiş. Sakın ses yapma. Tuana senin elmalı şekerini kefirini de almış kızım bu. Tuana ses yapmadan almamız lazım bunları. Ama sen Jülide'yi bırakmalısın. Dur. Tuana öyle yapma. Öyle yaparsan anneciğim şey yapar. Ay kalkar. Tuana ne yapacağız biliyor musun? Gel. Benim bir fikrim var. Şey yapalım önce. Ee, elmalı şekerini al kızım sen sessizce. Al anneciğim sessiz sessiz sakin ol. Yavaş Tuana dikkat et. Ay aldın mı? Gel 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 gel. Sonra kefirini de yavaşça al. Yavaşça kefirini al kızım. Eline değmeden sakın dikkat et annem. Nasıl horluyor şuna bakar mısın? <gasps> Tuana yavaş. Ay, Tuana. Ay, ay hareket ediyor. Bunun ne işi var burada Tuana? Tuana bunu nasıl kaçırmamız lazım? Buradan nasıl göndereceğiz bunu kızım?
Bir fikrim var.
Ne fikrin var anneciğim? Nasıl göndereceğiz Hello Neighbor'ı, ne yapacağız?
Ne diyordu yatacağımı sonra otur.
Jülide'yi kucağına mı koyalım? Korkup kaçar mı sence? Hadi koş Jülide'yi getir bana. Gel Jülide, neredesin? Gel kızım. Pis, pis, pis. Gel. Jülide gel. Ay Tuana getir getir. Ay yavaş dikkat et, seni cırmalamasın. Dikkat et kızım. Cırmaladı mı seni? Ay gitsin Hello Neighbor'ı cırmalasın bu. Bekle bir dakika anneciğim, dur dur dur. Bir dakika dur. Kucağına koy. Dikkat et şöyle. Şöyle. Şöyle gel. Gel Jülide gel gel gel. Sen bu işi başaracaksın Jülide. Ay evet. Ay ne oldu? Ay.
O ne? Kim o? Kim o?
Tuana.
Kim o? Kim?
Tuana kaçıyor Tuana.
Haydi.
Tuana gördün mü?
O neydi?
Sen bizim eve nasıl gelir de uyursun ya?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Sen bizim eve gelip nasıl uyursun Tuana'nın elmalı şekerli kefirini alırsın?
O nereden çıktı? O kimdi? Ee, siz kimsiniz?
Sen kimsin?
Siz kimsiniz?
Burası bizim evimiz.
Bura benim evim. Sizin.
Hayır, burası bizim evimiz Tuana.
Aa, ay, sen kimsin?
Tuana Jülide'yi getir Tuana.
Aa, aa, aa.
Tuana Jülide'yi getir kızım.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tuana Jülide burada, Jülide burada.
Kapı nerede? Kapı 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 nerede?
Kapı dümdüz git, dümdüz git bulursun.
Ben korkuyorum.
Çabuk dümdüz git.
Nerede?